Efendim merhabalar sevgili izleyenlerimiz. Ee,
Ciddiyet Cenk Erdem pazarlama başlıyor.
öyle mi? Cenk Bey, <laughs> niye saygı duruşuna geçtik Cenk Erdem pazarlamada?
Selam şey vermediniz mi Erdem Bey?
Yok, vermedim ben.
Ben verdim. He, ben verdim.
Ya.
He.
Efendim e, sevgili izleyicilerimiz, Cenk Erdem Pazarlama e, biliyorsunuz her hafta Cenk Bey'in farklı kısaltmalarıyla ve fısaltmalarıyla karşımıza çıkıyor. Ve işte kendisi yine bugünkü Cenk Erdem Pazarlamayı kısaltması gerektiğini hatırlayarak arkasına döndü ve o uzun ve meşakkatli kısaltma işlemine başladı. Eğer sonuçlandıysa hemen bakalım Cenk Bey nasıl kısaltmış.
Kesin sonuçlar daha alınmadı. Bir dakika Erdem Bey. Tüm Türkiye'den sonuçları bekliyorum. Tamam, geldi.
Evet, e, hemen bakıyoruz. Çırvom. Bu ne Cenk Bey?
Kısaltma yaptım Erdem Bey.
Ee, gerçekten biraz e, uzun bir kısaltma olmuş ama Cenk Erdem pasar, pasarlamadan daha kısa.
Nasıl? Pazarlamadan daha kısa. Zaten ne kısaltsam Cenk Erdem pazarlamadan daha kısa olduğu için pek zorlandığım söylenemez.
Evet Cenk Bey.
Aa, mobil e, palto asma ünitesi gerçekten çok güzel. Bu sayede bunu yanımızda taşıyoruz ve gittiğimiz yerde hemen kenara koyaraktan, bari süzerektene, sularımızı içerektene.
Ee, teşekkür ederim. Evet. Ah. Wow. Sularımız geldi.
Ah sağ ol evladım, su verenlerin şok olsun.
Ee, <laughs> bravo Cenk Bey. Ben biraz su aldım ama inşallah batmam.
<laughs>
Hmm. Aa, çok güzel bir su. Eline sağlık. Efendim, e, Cenk Erdem Pazarlama'da çok önemli ürünlerimiz var biliyorsunuz.
Aa, çekil o kameranın arkasından. Ses çek.
E, bu ürün bu ürünlerimizden e, isteyen sevgili izleyicilerimiz belirli bedelleri ödeyerek tabii ki sahip olabilirler bu ürünlerimize ve bu sayede de hayatları kolaylaşmış olur.
Aa, ben ürün çiziyordum bir de değil mi Erdem?
Bugünkü ürünümüz daha çok bir ölçüm ünitesi. E, hayatımızda biliyorsunuz pek çok değerin fazla önemi vardır. Yani işte ne bileyim elektrik ceryanı, şehir ceryanı e, iki yüz yirmi volttur.
Elektrik ciğeri.
Efendime söyleyeyim e, su yüz derecede kaynar, yüz on derecede oynar. E, başka ne vardı Cenk Bey öyle?
Ee, benim bildiğim kadarıyla e, sevgili gazlarımızda olan nitrojen de Erdem Bey yaklaşık yirmi altı derecede etrafta geziyor.
Evet. Peki beyin kaç derecede kaynıyor Cenk Bey?
Hangi beyin?
E, yani Cenk Bey'in.
Kuzu beyni mi? Dana beyni mi?
<laughs> Dikkat ederseniz Cenk Bey'in diyerek bir kötü bir espriye e, mahal verdim.
Fark ettim Erdem Bey, evet. O yüzden duymamazlıktan geldim.
Evet, bir gitar çizmişsiniz Cenk Bey.
Ne gitar Erdem Bey, saçmalamayın.
Çok metalci bir insansınız. <laughs> Gitar değil mi o? Neymiş? Ee, kadayıf, kadayıf, Ölçüm ünitesi. Kadayıf ölçer.
Evet.
Evet. Kadayıf ölçer. Vücudumuzda biliyorsunuz sevgili, isterseniz ben kadayıfla ilgili biraz kısa bilgi vereyim sevgili izleyicilerimize.
Tabii vücudumuzda ne halde bulunur kadayıf?
Evet.
Vücudumuza gelince ne hale gelir? Vücudumuza girmeden evvel nasıldır değil mi?
Ee, vücudumuza girmeden evvel lime lime olan e, sevgili kadayıf vücudumuzda rahata e, ve huzura erer. Ee, her insanın vücudunun yüzde altmışı kadayıftan oluşmaktadır. Geri kalan yüzde kırkı da şerbettir sevgili izleyiciler.
Evet, e, bazı bazı insanların vücudunun yüzde beşinde şam fıstığı bulunur.
Cenk Bey, o sizin dediğiniz baklavalar, insanlar değil.
Aha, pardon, özür dilerim Erdem Bey. Bazen karıştırıyor. Hangisini yiyorduk yemekten sonra?
Ee, baklavaları yiyoruz Cenk Bey.
Tamam oldu.
İnsanlarla konuşup dost oluyoruz veya savaşıyoruz. <laughs> Aa, siz de bir fok türüsünüz Cenk Bey. Bir de burnunuzda top çevirebiliyorsunuz değil mi?
Evet. Fakat biraz o yeteneklerimi unuttum Erdem Bey. Biraz beni çalıştırırsanız böyle iki kilo balık alıp çok beyhudar olurum.
Merak etmeyin Cenk Bey. Sizi beyhudar edeceğim. Evet, evet e, hemen
Sağ olun Erdem Bey. Gördüğünüz gibi vücudumuzda ne kadar kadayıf var? Çünkü vücuttaki kadayıf miktarı yüzde altmışı geçerse insan e, zehirlenmeden dolayı ölebilir.
kadayıf dengesi.
Kadayıf zehirlenmesi adını verdiğimiz bu zehirlenme türü e, çok tehlikelidir sevgili arkadaşlar.
Yani kadayıfın fazlası da e, zarar, azı da zarar, çoğu da karar değil mi Cenk Bey?
E, öyle bir şeyler Erdem Bey işte.
Evet, saçma atasözleri.
Evet. Bu vücudumuzdaki kadayıf miktarını ölçmek için bu güzide aletimizi alıyoruz. Burada e, vücudumuzdaki kadayıf miktarını ölçmek için şurada bir iğne var rahat saplansın diye.
Evet, kadayıf çivisi diyoruz biz bu alete kısaca.
Evet, bu aleti vücudundaki kadayıf miktarını ölçeceğimiz arkadaşımızın şurasına, ense köküne şöyle o fark etmeden arkasına sessizce girip diye saplıyoruz kendisine.
Zira ben fark etmediğim için hiçbir şey anlamıyorum da sevgili izleyici. Ama eğer arkama o anda dönüp e, sevgili Cenk Bey'in elinde kadayıf çivisini görürsem, kadayıf ölçer çivisini görürsem o zaman e, tırsabilir ve kaçabilirim.
Kadayıf ölçer lütfen.
Halbuki görmediğim zaman hiçbir şeyin farkına bilen varmıyorum. Öyle değil mi Cenk Bey?
Evet.
Peki e, bir insanın vücudundaki kadayıf oranını nasıl, nereden gösteriyor bu cihaz?
Buradan Erdem Bey.
E, ve ölçüm bittikten sonra da diye acayip bir alarm veriyor değil mi?
Hayır Erdem Bey, <laughs> o sizin dediğiniz hindi.
Hindilerle de bir takım ölçümler yapıp alarmlarını mı dinliyoruz Cenk?
Yani yaptığım e, çalışmalarda hindilerin kadayıf ölçebildiğine dair bir bulguya rastlamadım Erdem Bey. Ama hindilerin midelerinde bazı bulgulara rastladım.
<laughs> Bu çok ilginç oldu Cenk Bey.
Sağ olun.
Peki e, normal bir insanın, yani sağlıklı ve e, orta yaşlardaki bir insan, hayır sizinki, sizin gibi e, yaşlı ve sağlıksız bir insandan bahsetmiyorum Cenk Bey.
Benim gibi mesela değil mi? Hı hı.
Tamam hadi hadi ağlama, şaka, şoko şoko.
Şogo şogo. Ha.
E, vücudundaki normal kadayıf değeri ne olmalı?
Ee, ya işte altmışa kırk oranında, yani altıya dört desek. E, evet.
altıya dört. Anlıyorum. Bu e, direkt yüzde olarak mı veriyor bize Cenk Bey sonucu? Yani burasında bir e, kadran var mı?
Ha, yüz, tüm vücut Erdem Bey. Yani sırf yüzdeki kadayıfı ölçenler de var. Fakat e, bu genelde tüm vücut için geçerli. Olay yok.
<laughs> Anlıyorum, çok saçma bir insansınız yine buradan gördüğüm kadarıyla. Fakat e, siz farklı bir kadayıf ölçme tekniğinin de şuradaki köprücük kemiği adını verdiğimiz boynumuzun e, köprücük kemiğiyle birleştiği şu nahiyemize Cenk Bey kadayıf ölçerini sapladığı zaman daha hızlı sonuç aldığını E, bir makalesinde saçmalamıştı değil mi Cenk Bey?
<laughs> Teşekkür ederim Erdem Bey. Ee, gördüğünüz gibi bu sevgili kadayıf ölçerimiz sayesinde hemen arkadaşımızla vücudunda kan falan varsa vücudu kanamış diyoruz ve vücudundaki kanı boşaltarak yerine şerbet dolduruyoruz Erdem Bey. <laughs> O yüzden tenceremiz hep kaynıyor.
Zaten bu, bu e, kadayıfı kullanmamızın sebebi de vücudumuzdaki fazla şerbeti emdirmek için değil mi Cenk Bey?
Tabii ki, tabii ki.
Fazla şerbeti kadayıfla kompres yapıyoruz ve emiyoruz.
Eğer, eğer
Vücudumuz kadayıf şerbet dengesi sağlıyoruz.
kesinlikle vücudumuzdaki şerbet oranı fazlalaşmışsa hemen arkadaşımıza çiğ kadayıf yedirerek bu şerbeti emdiriyor. Biraz da arkadaşımızı pişirerek e, güzelce e, hazır, <laughs> hazır hale getiriyoruz.
Akşama yiyoruz kaymakla. Peki Cenk Bey, bu e, kadayıfın e, kızarması gerekiyor mu? Yani affedersiniz, fırına falan girdiğimiz oluyor mu? Vücudumuzdaki kadayıf arttığı zaman.
Tabii hastanemizde fırın odalarımız var. Arkadaşlarımızı bu odalara alıyoruz Erdem Bey. E, pembeleşinceye kadar e, kendilerini orada beklettikten sonra taburcu ediyoruz.
<laughs> Anlıyorum. Çok taburcuk bir insansınız Cenk Bey.
Sağ olun Erdem.